Şunu arkaya, orada var mı? Bayağı var gerçi. Evet. Leyla'dan sonra değil.
Niye birisi öyle bir şey
Hekimler Kulübü. Gönüllü Hekimler Kulübü. Evet. Köpük isteyen var mı? Evet. Herkes ayrı. Hediye koysun ya.
Yalnız o gözlük çok güzel.
Hangisi?
Işıklı gözlük.
Bak ses çıkarıyor Amra gibi ya.
Hızlanıyorum. Noel Baba kolunu tuttu. Sen Berat yine yanıyordun. Sen de yandın. Noel Baba parmağını tuttu. Noel Baba karnını tuttu. Ben özellikle. Noel Baba ayağını tuttu. Noel Baba...
Gündüz. Gece. İyi senelere diyorum.
Sağ elini sağ elini.
İyi seneler.
Bana versene onu.
Merhaba, mutlu seneler.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Seneler.
Bay bay. Noel Baba hediyelerini getirdi.
Hadi
Al. Hadi kendine iyi bak.
Ben Noel Babaları seviyorum.
Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Peki tavşanları sever misin?
Seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Biz de seni çok seviyoruz. Hadi mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak. Tamam, hadi gel.
Gerçekten.
Burası Cerrahpaşa Çocuk Kliniği'nin yataklı servislerinin olduğu bölüm. 101 tane yatağımız var. Özellikle de bu bölümde daha çok kronik sorunu olan çocuklar, yani uzun süre yatan çocuklarımız var. Bugün burada yılbaşı kutlaması için öğrenci arkadaşlarımızla beraberiz. Burada Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrencilerinin kurdukları bir gönüllü hekimler kulübü var. Ve onlar böyle bir takım sosyal sorumluluk projeleri geliştiriyorlar. Sadece yılbaşına değil, biz genellikle bütün milli bayramlarda, dini bayramlarda ve yılbaşlarında böyle uzun süre klinikte yatan çocuklar için bir farkındalık, bir farklılık yaratmak için onların burada geçirdiği sıkıntı günlerine bir nebze olsun bir ferahlama getirmesi için böyle etkinlikler düzenleriz. Bugün de onlardan bir tanesindeyiz. Sağ olsunlar öğrenci arkadaşlarımız işte bir takım hediyeler almışlar, bir takım oyunlar planlamışlar, kostümler giymişler. Hasta çocuklarımızla bir araya gelerek onların bu yıl sonunun daha güzel geçmesini amaçlıyorlar. Yani çocuklar bizim geleceğimiz, bizim her şeyimiz. Onları biz hep sıkıntılı günlerinde görüyoruz maalesef ama tabii ki çocukların iyileştiğini görmek çok ayrı bir mutluluk. Onların birazcık yüzlerindeki o küçük bir gülümseme bizim için çok değerli. Onun için gerçekten mutluyuz bugün.
Aslında temel amacımız her zamanki gibi çocukları mutlu etmek, bir nebze olsun hastane ortamından onları uzaklaştırmak. Böyle çeşitli etkinliklerimiz oluyor her zaman. Sadece yılbaşına özgü değil. İşte dediğim gibi temel amacımız çocukları eğlendirmek oluyor. Geliyoruz, onlarla oyunlar oynuyoruz, eğleniyoruz ve gidiyoruz. Şunu diyebilirim. Yani mesela bazen ben mesela şu an sınavdan çıkıp geldim. Ama çocuklarla oynamak o kadar eğlenceli oluyor ki, stres attırıyor ki hem onlar çok eğleniyor hem biz çok eğleniyoruz. Böyle yani. Çocuklar zaten pediatriye girerken de hepsi görünce çok şaşırıyor, el sallıyorlar, seviniyorlar. Onların mutluluğu tabii ki de bizi de mutlu ediyor. Ben teşekkür ederim. İsim Muhammed Emin, soyadım Teksel.
Çocukların yanında ilk kostüm giydiğim zaman onların hiçbir sebep yokken bana sarılması beni çok mutlu ettiği için bunu fark ettim ve her seferinde kostüm giyiyorum. Her şenliğimizde kostüm giyiyorum. Bugün de Pamuk Prenses oldum. Çok mutluyum. Kendimi gerçekten prenses gibi hissediyorum ama üzerimdeki kostümden değil, çocukların bana hiç beni tanımadan sevgi beslemelerinden dolayı.
Adı Hira, SMA tip 1 hastası. Enfeksiyon nedeniyle bir haftadır burada yatıyoruz. Kızım çok mutlu oldu bugünden dolayı. Herkese çok teşekkür ediyoruz. İlk defa hastanede bu kadar mutlu olduğunu söylüyor. Çok mutlu.
Enfeksiyonlarından dolayı yatıyor. 3 haftadır yatıyoruz. Bayağı bir canım sıkıldı ama burasını böyle görünce çok mutlu oldu.
Aynen, oğlum mutlu olduğu için tabii ben de mutlu oldum.
Duygularım yani burada 3 haftadır yatıyorum, o yüzden çok canım sıkıldı. İyi hissediyorum. Yani canım sıkılıyordu, hatta bu yapılmadan önce ben can sıkıntısından sinirlendim, uyudum. Uyandığımda annem dedi bana şey geldi, abilerin ablaların geldi. Çıktım dışarı, baktım, şaşırdım.
Yılbaşını kutluyoruz. Oyun oynadık. Sessiz sinema oynadık. Yılbaşına az kaldığı için şimdiden kutlayacağız yılbaşını biz. Yeni yıl herkes sevinçli getirsin.